Vertigo nedir? Hastalar bu soruyu kendine sorduklarında çoğunlukla cevabı doktordan beklemektedir. Fakat vertigo aslında bir hastalık ismi değildir. Vertigo bir şikayetin ismidir. Tıpkı baş ağrısı gibi vertigo da baş dönmesi anlamına gelen bir sözcüktür. Baş dönmesi yapan hastalığı anlamak ise çeşitli muayeneler ve çeşitli testlerle olabilmektedir. Bu nedenle hastaların kafasındaki bilgi karmaşıklığını gidermek için vertigonun ne olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor. Vertigo özellikle kafanın içinde ya da etrafın dönmesi şeklinde olan baş dönmesini tarif eder. Bu baş dönmesini yapan hastalıklar iç kulaktan, beyinden, beyincikten, vücuttaki kas sinir sisteminden kaynaklanan arızalarda ya da gözle ilgili problemlerde ya da bunların birkaçının aynı anda olmasıyla oluşabilir. Vertigo'da ne yapılır? Vertigo hastalarında öncelikle muayene edilerek hastalığın kulak kaynaklı mı olduğu, beyin ya da beyincik kaynaklı mı olduğu ya da göz ya da diğer bölümlerle ilgili bir problem mi olduğu ortaya konarak nedeni anlaşılmaya çalışılır. Kulakla ilgili vertigolarda en sık karşılaştığımız problemlerden birisi iç kulaktaki dengeyle ilgili kristallerin e, iç kulaktaki bazı olmaması gereken yerlere yer değiştirmesi sonucu oluşan B P P V dediğimiz pozisyonel vertigolardır. Fakat sadece pozisyonel vertigolar bu kristallerle ilgili problemlerde olmaz. Bu nedenden dolayı vertigosu olan hastalar mutlaka ayırıcı tanı yapılması açısından öncelikle kulak, burun, boğaz ve gerekirse diğer bölümlerle ilgili muayenelerini olmak zorundadırlar. Bunun dışında iç kulakla ilgili vertigo yapan en sık nedenlerden bir diğeri de Meniere hastalığıdır. Bu Meniere hastalığında da çoğunlukla ani baş dönmesi ataklarına işitme kaybı da eklenmektedir. Bu tarz durumlar olduğu durumda mutlaka yine bir kulak burun boğaz doktoruna gelip kontrol olunmalıdır. Üçüncü en sık karşılaştığımız durum da iç kulakla ilgili vertigolarda iç kulak denge siniri adını verdiğimiz vestibüler sinirin, bir, bu bir beyinden çıkan bir sinirdir. Bu sinirin iltihaplanması sonucu, çeşitli nedenlerle iltihaplanması sonucu ortaya çıkan ani baş dönmesi ataklarıdır. Gördüğünüz gibi vertigonun yani baş dönmesinin çeşitli nedenleri vardır. Önemli olan nedeni ortaya koyabilmek ve bu nedene yönelik tedavi verebilmektir. O yüzden vertigosu yani baş dönmesi ya da dengesizliği olan hastaların mutlaka bir doktor kontrolünde tanısının konulmaya çalışılması gerekmektedir. Baş dönmesi olan hastaların ayırıcı tanı ve tanı konulması açısından öncelikle kulak burun boğaz olmak üzere gerekli hekimlere başvurması ve baş dönmesinin nedeninin ortaya konulmaya çalışılması gerekmektedir.